Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı?
Enkazda depremzede aradılar, yaralıları halatla kurtardılar. Gerçeğini aratmayan deprem tatbikatının adresi İstanbul Silivri'ydi. Tatbikat Marmara'da on sekiz bin canı yitirdiğimiz on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzdaki yedi virgül dört büyüklüğündeki afetin yirmi beşinci yıl dönümü dolayısıyla yapıldı.
Buradaki amacımız depreme hazırlık ve e, afet konularıyla ilgili bilinçlilik oluşturmak.
Kentsel dönüşüm kapsamında yıkılan binaya AFAD Silivri Belediyesi Arama Kurtarma, ANDA Arama Kurtarma ve Türk Kızılay ekipleri girdi. Senaryo gereği enkazda arama yapıldı. Depremzedelerin yerleri belirlendi. Enkazdan çıkarıldı. Depremzedeler merdivenleri yıkılmış bir binadan da halatla kurtarıldı.
Ve işte gördüğünüz şekilde iple yüksekten.
yüz yetmiş beş bin tane hemşerimizi deprem konusunda bilinçlendirme e, çalışmaları yaptık. Gelin bu eğitimi biz vermeye hazırız.
Silivri Belediye Başkanı Bora Balcıoğlu, Büyük Marmara Depremi'nin yıl dönümünde kentsel dönüşümün önemine dikkat çekti.
Silivri Belediyesi olarak bu zamana kadar yaklaşık dört yüz dört tane binamızı yıktık. Kentsel dönüşüm adı altında yıktık.